dört yüz milletvekilini verin ve bu iş huzur içinde çözülsün.
Her şey bu cümleyle başladı. Fakat anketler aksini söylüyordu. Bu yüzden tüm söylem değiştirildi. Hiç utanmadan Dolmabahçe inkar edildi.
Doğrusu benim bir haberim yok ve şunu da çok açık net söyleyeyim. Bu olaya da ben olumlu bakmıyorum.
Seçim sonuçları istenilen gibi gelmeyince yaklaşık iki aylık sürede tüm gerçekler açığa çıkıverdi. Önce Dolmabahçe mutabakatının inkar nedenini açıkladılar.
E peki Sayın Cumhurbaşkanımız niçin tepki gösterdi? Madem olumluydu, niçin olumsuz bir tepki gösterdi? Demirtaş'ın bir grup toplantısı oldu. İki dakika süren. Bunun içerisinde üç cümle, seni başkan seçtirmeyeceğiz, Erdoğan'ı başkan seçtirmeyeceğiz dedi.
Daha sonra ise çözüm sürecinin niye rafa kaldırıldığını.
E, tabii H D P bundan sonra çözüm sürecinin ancak filmini yapar. Madem yüzde on üç oy aldılar, Kandil'e çağrı yapsınlar.
Hepsinin nedeni aynıydı. Ciddiye almadığımız o söylem gerçek yüzünü göstermeye başlamıştı.
dört yüz milletvekilini verin ve bu iş huzur içinde çözülsün.
Ne olduğunu anlayamadan ilk olarak Suruç'ta otuz iki gencimizi kaybettik. Daha sonra terör örgütü P K K iki polisimizi şehit etti. Hemen büyük bir operasyonla Kandil bombalandı. Halbuki geçen Ekim ayında üç askerimiz çarşı ortasında şehit edilmiş, Havuz haber bile yapmamıştı. Yaklaşık üç yıldır olan onlarca hadiseye ses çıkarmayan, Öcalan'ı öven, bu bir çözüm değil çözülmedir diyen herkesi de hain ilan eden kendileriydi.
Sürekli Öcalan adına yalan söylüyorlar. Öcalan başkanlık sistemine karşı, Öcalan AK Parti ile koalisyona karşı, Öcalan şöyle diyor böyle diyor. Külliyen bunlar da yalan. Öcalan'ın adını kullanarak sürekli toplumu kandırıyorlar. Öcalan bunları muhtemelen yakalasa sopayla kovalar diye düşünüyorum ben. Her şeyi mahvettiniz diye.
Ve göz göre göre P K K'nın güçlenmesine de biz neden olduk diyen de kendileriydi.
Çözüm süreci konusundaki son bir iki yıllık gelinen nokta eşkıya dağdan şehre indi.
Devlet iki buçuk yıldır operasyon yapmadığı dönemde örgüt ne yapıyordu peki? Örgüt her tarafa yığınak yapıyor, her tarafa terör estiriyor, insanları kaçırıyor, yeri geliyor adam öldürüyor. Devletin birazcık da ne yazık ki göz yumması diyeceğim bir...
Silah zaten ellerinden hiç düşmemişti. Biz kendimiz aldanmadık. Her şeyden haberimiz vardı.
Çözüm süreci ne halk değer verdi gibi bir yaklaşımla orada örgütün bütün faaliyetlerine göz yumuldu adeta.
Sayın Öcalan demek suç olmaktan çıktı. P K K'nın kendine ait bayrağını elinde taşımak, Öcalan'ın posterini taşımak suç olmaktan çıktı. Hatta Türkiye'nin sistemi böyle olmalıdır. Eyaletler, demokratik özellikler filan filan.
Bunların hiçbirisi artık suç değil.
Suriye ve Irak'ta köşeye sıkışmış IŞİD neden Suruç saldırısıyla Türkiye cephesini açsın ki? Saldırıdan sonra gözaltına alınan IŞİD militanlarının neredeyse tamamı niye serbest bırakıldı? Barajı aşmış bir H D P terör olaylarıyla ne elde edecek? Niye tüm olaylar hemen seçimden sonra başladı? Elbette devletimiz terörle mücadele edecek, gerekeni yapacak. Ama bu ikiyüzlülük zorumuza gidiyor. Zaten ilk defa şehit yakını ailelerimiz de kolayca vatan sağ olsun demiyor.
Yeter! Günah bu ana doğurduklarına. Şey gibi büyüt, besle, okut, bir kör kurşuna devirsinler. Yazık! Böyle vatan olmaz! Ben helal etmiyorum bir şey olursa çocuğumun hakkını bu vatana. Böyle vatan sağ olmasın! Biz neler çektik onları büyütene kadar. Gelsin elin üç çaputçusu öldürsün diye değil. Yazıklar olsun! Böyle vatana da, böyle başbakana da, böyle cumhurbaşkanına da yazıklar olsun! Kendi çocuklarını göndersinler.
Hep gariban çocuklar gidiyor. Hiçbir zengini gördün mü? Bir, bir milletvekilini gördün mü? on yedi milyar parayı yatırıyorlar, askere göndermiyorlar.
Cumhurbaşkanı altın kaşıklarda yemek yerken benim kocam beş gündür evine gelmiyor. Aç mı gitti, susuz mu gitti? Kimsenin haberi yok.
Ve aslında tüm Türkiye bu kaosun nedenini biliyor. Hatta kendileri de iyi biliyor.
Cumhurbaşkanı yerine başkanı seçmiş olsaydık Türkiye bugünkü kaosu yaşayacak mıydı? Yaşamayacak.